Merhaba ve HardReset Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda Galaxy S25'te ücretsiz duvar kağıtlarını nasıl indireceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Bunu yapmanın iki yolu var. İlki resmi Galaxy Store'u kullanmak, ikincisi ise doğrudan interneti kullanmak. Öncelikle tema mağazasını göstereceğim. Ayarlara gitmek istiyorsunuz ve ardından aşağı kaydırıyorsunuz. Nozzle, duvar kağıdı ve stil ile temaları görüyorsunuz. Duvar kağıdı ve stile gidip duvar kağıtlarını değiştirebilirsiniz. Burada görebileceğiniz gibi telefonumuzla birlikte gelen bazı yerleşik duvar kağıtları var ancak seçenekler oldukça sınırlı. Bu yüzden daha fazla duvar kağıdı al seçeneğine tıklayabiliriz. Ve buradan yukarıya gidip tümünden ücretsize seçersek tüm ücretsiz duvar kağıtlarını görebiliriz. Bunlar Galaxy Theme Store'da mevcuttur. Ancak bunu yapabilmek için Samsung hesabınıza giriş yapmış olmanız gerektiğini unutmayın. Yani seçebiliriz. Ve bu küçük altıgen harika görünüyor. Teknoloji alanı 1. Yani hoşumuza giden bir şey bulduğumuzda önce indire, sonra da uygulaya tıklayabiliriz. Bunu kilit ekranına mı yoksa ana ekrana mı uygulayacağımızı seçebiliriz. Her ikisini de seçeceğim ve sonra doğrudan tamama basacağım. Gördüğünüz gibi çok hoş görünümlü başka duvar kağıtlarımız da var. Ve ikinci yol ise diyelim ki bedava duvar kağıdı edinmenin en kolay yolu internete girmek. Belki de resmi Rus Fortnite web sitesi değil ama burada sadece şunu yazabiliriz. Ne yazabiliriz? Hadi hep birlikte aç kalmayalım, telefon edelim. Duvar kağıdı. Ve diyelim ki bu güzel duvar kağıdını indirmek istiyorum. Parmağımı buraya koyup resmi indire tıklayabilirim. Aslında eğer istersem adını kolaylıkla değiştirebilirim. Bu yüzden gerçekten harika ve göz alıcı bir duvar kağıdı indiriyorum. Aman aman evet, JPG. Ve artık dosyayı açabilirim. Ve burada sadece buradaki 3 noktaya basıp duvar kağıdı olarak ayarlayabilirsiniz. Ve bunun için sadece ana ekranı ayarlayacağım. Tamamdır diyeceğim. Ve gördüğünüz gibi webten tamamen ücretsiz indirdiğim duvar kağıdım var. Bu videomuzda bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.